BİLECİK'te il genelinde CORONOVAC aşısı olan kişi sayısı üç bin sekiz yüz kırk üç kişiye ulaştı. Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde, sağlık çalışanlarına yönelik yeni tip koronavirüs kovid on dokuz aşıları geçtiğimiz günlerde uygulanmaya başlandı. Kentte ilk CORONOVAC aşısı, Bilecik İl Sağlık Müdürü Doktor Ferhat Damkacı'ya uygulanırken, bugün itibariyle il genelinde aşı olan kişi sayısı üç bin sekiz yüz kişiye ulaştı.
Bu ana kadar e, tüm sağlık teşkilatımızın çok özverili çalışmalarıyla, tüm kamu görevli arkadaşlarımız sahadaki koşturmalarıyla ve vatandaşımızın da etkin katılımlarıyla tedbirler kısmını e, layıkıyla yerine getirerek vakalarda ciddi bir azalma sağlamış.
Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde aşı merkezini ziyaret eden Bilecik Valisi Bilal Şentürk, bugüne kadar Sağlık Teşkilatı'nın özverili çalışmaları, kamu görevlilerinin de sahada görevini layıkıyla yerine getirmesi ve vatandaşların da tedbirlere uyması sonucu vakalarda ciddi azalma sağlandığını vurguladı.
İnşallah bununla beraber bu sıkıntıdan tamamen kurtulacağız.
Türkiye'de olduğu gibi BİLECİK'te de aşılama uygulamasının başladığını ifade eden Vali Şentürk, İnşallah aşı ile birlikte bu sıkıntıdan tamamen kurtulacağız. Tedbirlerde olduğu gibi aşılamada da toplumun büyük bir çoğunluğunun aşı olması gerekir ki istediğimiz sonucu alabilelim. O yönüyle bütün sırası gelen vatandaşlarımızın aşısını yaptırmasını istiyoruz, dedi.
Ya da yarın bunu serbest bırakın.
Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Yaptınız mı?
Benim bir nefes alın. Tamamdır. Bastırın iyice. Geçmiş olsun.